Merhabalar, ben Teri. YouTube kanalım olan Amethyst Astro Tarot'a hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş ve bu videomun konusu Kova burcunda ilerlemeye başlamış olan e, Merkür gezegeni. yirmi sekiz Ocak tarihiyle on dört Şubat tarihleri arasında Merkür gezegeni fikirlerimizi, iletişim tarzımızı, buna e, ek olarak kardeşlerle olan ilişkilerimizi, aynı zamanda kısa e, e, mesafeli e, seyahatlerimizi, ticareti e, sembolize eden Merkür gezegeni bu tarihler arasında Kova burcunda ilerlemeye başlayacak. E, açıkçası Merkür e, Kova burcunda e, diye söylendiğinde benim ilk aklıma e, gelen şu oluyor: alışılmışın dışında düşünmek. Yani bir şekilde o sınırlarımızı zorlayarak e, normal, norm olarak bildiğimiz ya da işte geleneksel olarak bildiğimiz bir düşünce şeklinin dışına e, çıkmak aklıma geliyor Merkür Kova burcunda olduğunda. Yani fikirlerimizi ifade etmenin özgün yol, yol- özgün yollarını da bulmak olabilir. Kişisel olmayan bir iletişim yolu söz konusu olabilir mi e, diye sorduğumuzda muhtemelen e, çünkü Kova burcu yakınlaşmadan kişisel alanı korumayı başararak toplulukta tamamen var olma özelliğine sahip olabilen bir burç. Ayrıca ticaret ve kardeşlerle iletişim kur, kurma konularında da daha alışılmadık bir tavır e, sergilenebileceğine inanıyorum. Aynısı e, fikirler e, ve söylediklerimiz, yazdıklarımız için de geçerli olabilir. Merkür hayatımızın belli bir alanında Oğlak Burcu'nda ilerlerken e, şimdi bahsetmiş olduğum Merkür meselelerinde daha gerçekçi, yani fikirler, iletişim, kardeşler konusunda daha gerçekçi, işte yapılandırılmış, daha çalışkan, disiplinli, zamana duyarlı e, bir yaklaşım sergilemiş olabiliriz. Ama şimdi hayatın başka bir alanında bazı geleneksel yöntemleri geride bırakarak daha alışılmadık bir yaklaşıma doğru ilerlemenin zamanı gelmiş olabilir. Ee, normalde e, Kova burcunun e, yöneticisi, yani geleneksel olan yöneticisi Satürn. E, Ve modern e, ortak yöneticisi ise Uranüs. Satürn üzerinden gidersek Satürn şu anda halen Balık burcunda e, ve düzenleyici olacak yani bu anlamda. Bu anlamda bu yüzden de yani Merkür'ün bu egzantrik ilginç ifadesinde halen bir miktar şefkat e, ve duygusal yaklaşım etkisi e, görmek e, mümkün. Ee, peki Kova burcu haritalarımızda nerede? Ee, bunu e, saptamak önemli olabilir. Yükselen burcumuza göre işte e, ne denir? E, Kova burcunun hangi evde olduğunu ve hangi hayat alanı üzerinde, hangi hayat alanıyla alakalı olduğunu e, anlayabiliriz. E, Ve bu anlamda da işte yirmi sekiz Ocak on dört Şubat e, tarihleri arasında Merkür'ün kendini hissettireceği yaşam alanı Kova burcunun bulunduğu ev olacaktır. Ve söz konusu bu Merkür yirmi dokuz Ocak'ta hepsi Kova burcunda olan pluton ve Yeni Ay ikilisi, yani Güneş ve Ay ile ele olacak. Yani bir kavuşum e, meydana gelecek onlarla. Bu yeni tohumların e, ekmenin de oldukça orijinal bir yolu olabileceğini gösteren bir şey bize. E, tabii ki e, Kova burcunda gerçekleşecek olan yeni ay ile ilgili olarak da e, videolarım olacak. İki adet videom olacak. Onları yarın e, yayınlayacağım. Bir tanesi teknik e, detaylarla alakalı. Diğeri ise e, yeni ay, e, Kova burcundaki yeni ayın e, yorumlaması hakkında olacak. E, İnşallah bu hmm, Kova burcunda ilerleyen Merkür e, sizler için e, ilgili hayat alanınızda güzel, e, sıra dışı, ilginç, orijinal fikirlerin, iletişim yöntemlerinin doğacağı bir dönem olur. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.